Protestoyu biz sivil itaatsizlik olarak değerlendirebilir miyiz? Yani tarihte bunun ayrıldığını görüyoruz ve aslında sivil itaatsizliğin bir anlamda barışçıl, üçüncü tarafa zarar vermeyen ama hukuku aşan bir tarafı olduğunu görüyoruz. Sizce Türkiye'de gördüğümüz ne? Sadece protesto ve boykot mu, yoksa yavaş yavaş sivil itaatsizliğe doğru kayan bir tarafı var mı sizce?
Sivil itaatsizlikle protestoları, gösterileri ayırt etmek çok zor aslında. Bu hani biraz akademik bir tartışmanın konusu olabilir. İşte Amerika'da Thoreau'nun, Hindistan'da Gandhi'nin başlattığı bir mücadele biçimi olarak orada sivil itaatsizlik kavramını, özür dilerim, adlandırmasını onlara vermemizi sağlayan çok özel bir yan vardı. Orada her iki eylemci de kanunları, yasaları protesto ediyorlardı, onu ilga ediyorlardı ama ardından onun gerektirdiği cezayı da göze alarak hapse giriyor ve kanunların daha geniş kitlelerin ihlal etmesiyle işlevsiz hale getirilmesine kadar mücadeleyi sürdürüyorlardı. Dediğiniz gibi şiddetsiz bir eylem biçimiydi bu ve bir anlamda da bir Doğu felsefesinin de Amerika'daki de çok ilginç, yani buraya nasıl bir temas noktasıyla Gandhi ve Thoreau'yu nereden bağlayabiliriz onu çok net söyleyemiyorum ama Gandhi'ninki özellikle çileci bir düşünce biçiminin de bir enerjisini oradan da alan bir şeydi biliyorsunuz. Ancak giderek sivil itaatsizlik eylemleri içerisinde şiddet unsurunun olması da akademik anlamda kabul edilebilir oldu. Çok hassas bir nokta tabii. Bu şiddetten kasıt kalkıp da bir şeyleri yakıp yıkmak, kırmak, vandalizm değil belki ama örneğin bir polis şiddetinin size yöneldiği bir anda sizin kendinizi ölümden kurtarmak için karşı bir hamle yapmanız ve onun kalkanına bir şeyle vurmanız acaba şiddet mi sayılır gibi bir tartışma da sürüyor. Yani şiddeti devletler çok pervasızca kullanırken ki ellerinde orduları, polisleri, paramiliter güçleri var, silahları var. Yani bu bir metafor değil. Tankı, topu, tüfeği, Kalaşnikov'u ile sizin karşınızda en haklı olduğunuz talebi terörize ederken, bastırırken, onu yasa dışı ilan ederken, her türlü şiddeti uygularken sizin onun karşısında bir çileci, keşiş gibi üzerinizden geçmesini beklemek veya sizi hapiste işte kanunun önüne çıkıncaya kadar